Arkadaşlar sağ olsun Ferhat, Ferhat P K X D sonunda video göndermiş zırhın diğer parçaları, helal anne. Zırhın diğer parçaları ile ilgili. Şimdi onu bulmaya gidiyoruz. Ben de Ferhat T V'nin, Ferhat P K X D'nin e, bindiği şeye bineceğim. Bu mudur acaba? Buna da binelim. Yok, bu değil ya. Bu olamaz zaten. Ne yaşıyorum ben? Ya bu da değil. Bırak da bu lütfen. Evet.
Sen nasıl nasıl
Evet. Bir like edersiniz ya. O kadar izledik. İnşallah.
Bir tane
İnşallah.
o bir tane şey
Lütfen. Ya şaka mı bu?
miktardan
Şaka mı bu?
Sonra on on dokuz
Yine yapıyorum.
Herkes on lira.
Yine bulamadım.
Herkes on lira.
Yine.
Şeyler, sarı saçlar, sarı saçlar, kahve saçlar.
Şimdi inşallah budur.
Herkes aynı şey.
Fera T V'nin.
Hadi Almişko.
Anne tamam dur anne.
Hadi çantanı ver babana.
İki dakika durmadı.
Anneciğim gidiyoruz.
Arkadaşlar bu inşallah.
Bak. Uyku saatim var, ilaç saatim var. Hadi.
Arkadaşlar bu sefer hızlı yapacağım. Evet arkadaşlar bu.
Hadi.
Her neyse ben kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay, öptüm. İşte gördüğünüz gibi çok güzel. Bay bay, öptüm.